Bu ekranda kategori oluşturma, düzenleme ve güncelleme gibi işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Sol tarafta, yeni bir kategori eklemek veya mevcut bir kategoriyi düzenlemek için gerekli alanlar bulunmaktadır. Kategorinin bağlı olduğu kategoriyi seçebilir, başlık ve açıklama bilgilerini girebilir, detaylı içerik ekleyebilir ve banner açıklamaları oluşturabilirsiniz. Ayrıca, kategoriye özel ikon, banner reklamı ve pop-up reklamı görsellerini yükleyerek bunlara bağlantılar tanımlayabilirsiniz. Kategorinin üst veya alt menüde görünüp görünmeyeceğini seçebilir ve düzenlemelerinizi kaydedebilirsiniz. Sağ tarafta ise mevcut kategoriler liste halinde sunulmuştur. Her bir kategori için düzenleme ve silme seçenekleri mevcuttur. API üzerinden alınan ek kategoriler de görüntülenebilir ve içe aktar seçeneği ile sisteme dahil edilebilir. Ayrıca kategori sıralamasını sürükleyerek değiştirebilir, yapılan değişiklikleri sıralamayı kaydet seçeneğiyle kaydedebilir veya sıfırlama işlemiyle eski haline döndürebilirsiniz. Bu ekran, kategori yönetimini hızlı ve kolay bir şekilde yapmanıza olanak tanır.